Tehditle sendika değiştirmeye zorlandığını öne sürdü. Şimdi de biraz bu mevzuyu konuşacağız. A Haber muhabiri Ece Altun konuğu Hakiş Genel Başkanı Mahmut Arslan.
Hilal Özdemir, ben de konuya ilişkin soruları sizin de belirttiğiniz gibi Hakiş Genel Başkanı Mahmut Arslan'a yönelteceğim. Baskının arkasında kim var ve kimlere baskı yapılıyor? Şimdi Mahmut Arslan'a mikrofonu uzatacağım. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sizin de bir açıklamanız vardı aslında. CHP'li belediyelere, yani 31 Mart'tan sonra seçimleri kazanan ancak henüz daha mazbatasını almadan, alınmadan o belediyelerde bir iddialar var. Sizin bu konuya ilişkin değerlendirmeniz nedir? Yani aslında neler oluyor?
Evet, aslında şu oluyor, işçilerin özgür iradeleriyle örgütlendikleri sendikamızdan siyasi baskılarla, bir kısım tehditlerle, bir kısım korkutmalarla, işten çıkarma tehditleriyle arkadaşlarımızın, üyelerimizin sendikalarımızdan kopartılma operasyonu olarak değerlendiriyoruz. Maalesef bu pek çok yerde, örgütlü olduğumuz yerlerde, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının kazandığı yerlerde, sayın belediye başkanlarının ismi kullanılarak bizatihi iş yerlerine gelerek yetkili olduğumuz, toplu sözleşme yaptığımız, halen yetkilerimizin devam ettiği iş yerlerine hukuksuz bir şekilde, yasa dışı bir şekilde gelip işçileri tehditle sendikalarımızdan istifa ettirmeye çalışan bir kısım adı sendikacı diyeceğim bir kısım gruplar maalesef üyelerimize baskı yapmaya devam ediyorlar.
Aslında altını bir kez daha çizmekte fayda var. Bu belediyeler CHP'nin kazandığı ancak başkanlarının henüz mazbatasını almadığı, koltuğuna oturmadığı belediyeler. Yani henüz daha başkanlar koltuğa oturmadan böyle bir olay yaşanıyor, değil mi?
Maalesef belediye başkanlarının bir bölümüne bu baskıların olduğunu ve buna müdahale edilmesi gerektiğini, bunun yasa dışı olduğunu, işçilerin toplu sözleşmelerinin devam ettiğini, arkadaşlarımızın mağdur edilmeye çalışıldığı ifadesi bazı belediye başkanlarıyla paylaşılmıştır, uyarılmıştır ama maalesef başta İstanbul Esenyurt Belediyesi. Esenyurt Belediyesi'nde biz işçiler, sendikasız işçileri örgütledik. Toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Şu anda toplu sözleşme görüşmeleri devam ederken müdahale yapılıyor. Bu yasa dışı ve işçileri mağdur edecek bir düzenleme. Kadrolu işçiler, sendikasız işçiler de onları örgütledik. Sözleşmemiz devam ediyor. Ama maalesef hem kadrolara hem de taşerondan kadro almış yeni arkadaşlarımıza baskılar devam ediyor. Yine Küçükçekmece'de, bakın Küçükçekmece Belediyesi'nde uzun yıllardır AK Partili bir belediye vardı. Buna rağmen AK Partili belediyede, o belediyede DİSK'e bağlı bir sendika örgütlüydü. Biz o sendikayla ilgili herhangi bir tartışmamız olmadı. Biz taşerondan kadroya geçen işçileri sendikalı yaptık. Onların toplu sözleşme yetkilerini aldık. Müzakereler devam ediyor. Şimdi bu Sendika oradaki CHP'li yeni belediye başkanını da arkalarına alarak üyelerimizi baskı yapmaya başladılar. Dolayısıyla burada gerçekten bir sendikal mücadele yok. İşverenin gücünü, siyasi gücünü kullanarak işçilere yapılan baskılar var. Tabii bu Bolu'da devam ediyor. Yine bu baskılar Bozüyük'te devam ediyor. Yine Ereğli, Zonguldak Ereğli'de devam ediyor. Manisa Akhisar'da devam ediyor. İzmir Menderes'te, yani hep orada örgütlü olduğumuz, toplu sözleşme yaptığımız iş yerlerine, Samsun'da, Atakum'da devam ediyor. Bu belediyelerin ortak özelliği Cumhuriyet Halk Partili olması. Ve yeni geldikleri zaman ilk iş maalesef işçilerin sendikal mücadelesine, sendikal örgütlülüğüne müdahale söz konusu. Bu müdahaleleri sayın belediye başkanlarına müdahaleleri durdurmalarını istedik ve bunların hukuki sonuçlarının olacağını söyledik. Buna rağmen bu baskılar maalesef devam ediyor. Sendikamız üyelerinden yaklaşık şu ana kadar bize gelen rakamlar 3000'in üzerinde sendikamızdan bu dediğimiz işlerinde baskılarla Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bazı birimlerinde bunlar baskılar devam ediyor. Genel olarak böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Peki siz aslında bazı sendikaları işaret ettiniz bu baskının arkasında ama yani bu sendikalar mıdır direkt yoksa onlar da başkaları tarafından mı yönlendiriliyor? Yani arada bir paravanlar mı sorusunu yönlendirdi.
Bu sendikalar tabii iş kolumuzda iki tane sendika var. Biri Türk İş'e bağlı Belediye İş Sendikası, biri de DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası. Şu anda sahada işçilerin sendikamızdan istifa etmesini için baskı yapan, tehdit eden, işçileri bu konuda sendikalarımızdan koparmak için işten çıkarılırsınız, bakın işinizi kaybedersiniz, eğer sendikamıza üye olmazsanız başınıza gelecekleri düşünün tehditlerini yapanlar bu sendikalara yakın ve bu sendikalarla işbirliği yapan, bu sendikalarla bağlantıları olan, bu sendikaların bizzat içlerinde yöneticileri olan insanlar. Da bunlar cesareti nereden alıyor? Bu siyasi yapının değişmesiyle birlikte kendilerini o siyasi yapıya yakın görerek ve onlarla işbirliği yaparak bu operasyonları belediye başkanları adına yapmaya çalışıyorlar. Tabii bu Türkiye'nin bunca sorunu varken bu sorunlarına yeni sorunlar ilave etmek, işçilerin özgür iradeleriyle ulaştıkları, üye oldukları sendikalarından zorla kopartılmak istenmeleri ve bunlara karşı da bir tehdidin, bir baskının bu konuda eğer sendikadan istifa etmezseniz şunlar şunlar olur noktasına getirilmelerini yasaya, anayasamıza ve ceza yasamıza aykırı olduğunu biliyoruz. Bu baskıları yapanların 3 yıla kadar hapis cezasına çarpılacağını bilmelerini istiyoruz. Ve biz işçilerimizin özgürce kendi sendikalarından istifa edip başka bir sendikaya gitmelerine karşı otururuz, kendimizi hesaba çekeriz. Ama baskılar olunca, tehditler olunca bakın yıllarca AK Parti'nin bu konudaki bakış açısını buradan kamuoyunun bilmesini istiyorum.
Küçükçekmece Belediyesi'nde benim bildiğim kadarıyla 2 dönemdir ve 3 dönemdir AK Partili belediye başkanı var. Ve Küçükçekmece Belediyesi'nde DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası örgütlü. Biz taşerondan kadroya geçenleri örgütledik. Ama şunu söyleyebilirim. Hiçbir CHP'li belediyede ne yazık ki Hak İş'e bağlı hizmet sendikası yok. Hiçbir HDP'li belediyede Hak İş'e bağlı hizmet sendikamız örgütlü değil. Çünkü HDP'li belediyelerde gelir gelmez ilk yaptıkları işler sendikal hareketi, sendika üyeliklerimizi tasfiye edip başka sendikaları getirmek olmuştur. Maalesef Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde de böyle bir gelenek söz konusu şu anda. Gelir gelmez bir kısım insanlar ortaya çıkıp sendikacı olduğunu iddia eden insanlar, belediye başkanının bilgisi dahilinde, belediye başkanımızın da talimatı var, belediye başkanımızla beraber çalışıyoruz gibi tehditler, baskılarla üyelerimizin üzerine gelmekteler. Biz de mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Yasal haklarımızı, demokratik haklarımızı, sendikal mücadeleyi sahada daha güçlü bir şekilde inşallah sürdüreceğiz ve bu mücadelede başaracağız. Bunların baskılarına pabuç bırakmayacağız. Çünkü işçileri mağdur etme projesi, işçilerimize de buradan sesleniyorum. Hiç kimsenin baskısına meydan vermesinler. Arkalarında dağ gibi Hakiş var ve onların haklarını koruyacak olan Hak İş'tir. Arkadaşlarımıza da mücadelelerinde başarılar diliyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Yayın konuğumuz Hakiş Genel Başkanı Mahmut Arslan'dır. CHP'li belediyelerde Hakiş üyelerine yönelik baskı iddialarını değerlendirdik diyelim ve sözü size bırakalım.
Teşekkür edelim. Devam edelim. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun açıklamaları var sırada. Karamollaoğlu yapımına 2013 yılında başlanan ve yakın zamanda ibadete açılan Çamlıca Camii eleştiri yağmuruna tuttu.